Yeni Star'dan haberlerle başlayalım. Star yenilendi. Dün bu ekranda bu değişime birlikte tanık olduk. Yeni Star'a geçiş çok görkemli oldu. Dün akşam bir bölümünü ekrana yansıttık dedik ama devamı da vardı. İşte dün akşam Yeni Star'a geçişin özeti.
Saat on dokuz, yer Nişan. İşte Yeni Star'ın yeni logosuyla buluştuğu o an.
Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star. En güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star Star.
Nişantaşı yerden göğe Star'ın yeni logolarıyla süslendi. Işıklar yandı, dans başladı.
Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star. En güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star Star.
Yeni Star'ın ilk yayını da ana haberde Nişantaşı'ndaki sokak partisiyle başladı.
Star Haber'den Dilşat Taşkın karşınızda. Dilşat, yeni yılı Nişantaşı'nda karşılayanları hangi sürprizler bekliyor?
İstanbul'un belki de sadece bu noktasında yapay kar yağıyor. Bugün burada sürprizler bitmeyecek. Çok fazla sürpriz olacak.
Halk ışıl ışıl Nişantaşı sokaklarında Yeni Star heyecanına ortak oldu.
Star'a özel bir uygulama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gece saat on ikide karların
Yılbaşında İstanbul Nişantaşı'ndaki Yeni Star gösterisi bu kez Bağdat Caddesi'ndeydi. Yeni Star'ın müziğiyle sokakta danstan renkli görüntüleri izleyelim.
Burası Bağdat Caddesi.
Kumanda elimde, keyfim yerinde, gözlerimi alamıyorum. Star Star.
Cadde beş dakikalığına trafiğe kapatıldı ve müzik başladı.
Kırkar kişi aynı anda Star logo değişikliği için aynı dansı yapacak. Çok heyecanlıyız.
Yılbaşı akşamı Nişantaşı'ndaki Yeni Star gösterisi bu kez Bağdat Caddesi'nde yapıldı. Gösteri keyifle izlendi.
Harikaydı. Yani çok güzel bir organizasyon. Tebrik ederim.
Çok güzeldi. Kızlar çok güzeldi.
Şahaneydi. Her zaman böyle etkinlikler yaparsanız iyi olur. Bizler de mutlu olduk, neşelendik.
beş dakika süren dans gösterisinin ardından Bağdat Caddesi tekrar trafiğe açıldı. Akıllardaysa bu renkli görüntüler kaldı.
Şimdi Star Haber'e bir ara verelim. Aranın ardından bültenimizi noktalayalım.